Yine yoklar ortada, nereye gittilerse şuraya bakalım. Bak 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 bak. Kız sen buraya nasıl çıktın? Sen ne yapıyorsun? Leğenin içine girmiş bak hele. Kız. Şşt. Ne yapıyorsunuz burada? He? Balım hiç iyi şeyler üretmiyorsun ha. Kız. Şşt, sen buraya nasıl çıktın sen? Bak bak bak, hiç bakıyor mu? Bak. Şşt. Vay yaramazlar vay. Şşt. Hey. Onun içine nereden girdin sen? Nasıl girdin oraya? İn bakayım aşağı. Sen de in kız. İn kız. İnemez değil mi şimdi? Nasıl inecek oradan? Ha? Nasıl inecek? Hadi indir bakayım. Hadi in bakayım aşağı. Nasıl inecek şimdi oradan? Buralara getiriyorsun onu. Oynama onlarla. İn kız aşağı. Gel bakayım. Yaramaz seni. De. Geçin bakayım içeriye. Geç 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 hadi. Geç. Gelin bakayım. Yaramazlar. Bak bak. Kız 5 dakika bir yerde dur, 5 dakika. Hep koparttı ipleri. Sen? Sen ne yapıyorsun? Yaramazlık yaptırıyorsun. Bak. Nereye gitti?
Şimdi kaşınıyor, zorla dayak yiyeceğim bak. Balım, hayırdır? Kız. Yaramaz. Tamam, seni de severim, <laughs> seni de severim. Bak bakalım. Dün kavga etti bak, yara olmuş, gördün mü? Bir daha kavga etme, tamam mı? Tamam, seni seviyoruz ya balım. O küçük ya, o yüzden onu seviyoruz şimdi. Hemen kıskanma. Kız. Boncuk. Şşt.